Ben çocuklarımızla her şeyi açıkça konuşuruz. Tabii saygı ve terbiye sınırları içinde. Babalarına yapılan haksızlığı ve yarından itibaren içine düşeceğimiz sıkıntıların sebeplerini bilmeye onların da hakkı var.
Siz ne demek istediniz biraz önce? Kayınvalidemi mi doldurmuşum?
Evet, maşallah her şeyi biliyor.
Umur Bey yapmayın. Ben kayınvalidemi görmüyorum ki onu doldurayım.
Canım diyelim ki ben anlattım. Ne var bunda?
En azından Arzu Hanım'dan bahsetmeyebilirdiniz. Kadıncağız kıskançlık krizlerine girdi. Siz bizi ayırmaya mı çalışıyorsunuz?
Annemin hayatından neden ısrarla çıkmadığınızı anlayamıyorum Umur Bey. Hay ondan bir çıkarınız var desem, sizin her şeyiniz var maşallah, bir şeye ihtiyacınız yok. Ona aşıksınız desem, eğer ona aşık olsanız mesaiden sonra saatlerce Arzu Hanım'la odanıza kapanmazsınız.
Sadık.
Umur Bey, Betüş'ü duydunuz. Demin ne dedi size? Bizim evde demokrasi vardır. Ve biz her şeyi aramızda belirli ölçülerde konuşur ve paylaşırız.
Bakın biz Arzu Hanım'la sadece iş konuşuyoruz. Mesai saatleri içinde büyük bir şirket oluyor. Mesai saatleri içinde iş konuşuyoruz.
Dilerim öyledir. Aksini düşünürsem bunu ilk duyacak annemdir, haberiniz olsun.
Ha, bu arada Umur amca, hayallerimizle oynadığınız için hep vicdan azabı çekin, olur mu?
Sayenizde Tuğçe bir öpecek ama ben sizi affetmeyeceğim.
Evet Umur amca, senin yüzünden ablamla odamızı kaybediyoruz.
Ne odası?
Kiler.
Siz kileri çocuk odası mı yaptınız?
Evet.
Sadık, derhal o odayı eski haline getir. Ben evimi size verdiğim gibi teslim almak istiyorum.
Gördün mü? İşte benim patronum böyle duygusuz biridir. Hadi buyurun.